Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Azerbaycan serisi yapıyoruz. Aramız kimlerle iyi bir bakalım. Şimdi Irak'la iyi, Kuzey Kıbrıs'la iyi, Türkiye ile ittifak olmak isterim ama Irak'a ittifaklık teklif edemiyorum. Kuzey Kıbrıs'a ittifak teklifi yolladım. Hazır bu kadarlık bir şey varken ne, şu orduları bir terhis edelim de. Te edelim ya. Zorlaştırır işimizi. Amacımız yani amacımız yani Gürcistan ve Ermenistan'ı fethetmek. Hepsini fethedeceğiz. Aynı şekilde Türkiye'yi de fethetmeye çalışacağız. Türkiye'de ilerlemeye çalışacağız. Çabamızı göstereceğiz. Yeneceğiz herkesi. İlk hedefimiz gördüğünüz üzere Ermenistan olacak. Ermenistan almamız bizim için çok iyi olacak. Ermenistan bizle ilişki geliştiriyor korkudan galiba. Neyse, Ermenistan. Ben de ben Türkiye ile ilişki geliştireceğim. Ermenistan'ı ultimatomlar göndersem olur mu acaba Ermenistan'a? Biz yenemezler bence. Çat mı? Çat mı? Aa, Kamerun ve Angola'yla iyi ilişkilerim var. Vah. Ama ben Kuzey Kıbrıs ile ittifak halindeyim. Şu an yani bana saldıracak çok fazla ülke göremiyorum. Azerbaycan olarak Ermenistan ve Gürcistan alınca adımız dünyada gözükür hale gelecek. Uzaydan uçar mı? Uçar, kaydet. Bakalım. doksan altı yüz bine ulaştık. Ekonomimiz yüz bine kadar ulaştı. elli iki olarak ekonomi büyümesine biraz vereceğim. Sonra burada nüfus artışına, gelirlere, üretime biraz fazla verelim. Yönetim şek ordu bakımına verelim. Sonuncuyu da araştırmaya verelim. Tamam ya, oldu. Güzel. Hepsinden yükselmeyi başardı. Paramız iyice artıya çıktı ha. Paramız bayağı arttı da. Türkiye ile ittifaklık desek yok ya.
İran'la saldırmazlık paktı teklifi gönderdik. Kabul etti ya İran. Güzel. Ben İran'a saldırıp İran'ın tamamını alabilirim. Zaten şu bölge Tahran, Tahran'dan sonra her yerden, hiçbir yerden asker basamaz yani o kadar fazla. As- Çünkü nüfusu az İran'ın. İran'ın nüfusu az burada. O civarlarda, Tahran'da biraz fazla, o kadar. Tebriz'i de alacağız. Kafkasları tamamen alacağız. Tüm dünyaya adımızı duyuracağız. Estonya. Vay be. Ee, Rusya ile eksi dört. Saldırmazlık paktı teklifi gönder. Kabul etti be. Yanımızda Rusya gibi büyük tehlike varken sen ne de saldırmazlık paketi. Şu an her yerle saldırmazlık paktındayız. Rusya'nın adı neden görünmüyor acaba? O kadar büyük bir yüz ölçüme sahip ki biz bile görmüyoruz kendimizi. Biz kendimizi şu anda şurada görüyorken yine büyük bir Rusya imkansız be. Azerbaycan olarak Azerbaycan Cumhuriyeti, Azerbaycan Cumhuriyeti yapalım ya da Kafkasya yapalım. Aynen, Kafkasya yapacağım. Kafkasya Cumhuriyet Cumhuriyeti Kafkasya Cumhuriyeti. Adımız Azerbaycan değil, Kafkasya Cumhuriyeti. Gürcistan ve Lübnan. Malta ile düşmansın. Tamam, anladık. Tamam. Ekonomiyi düzeltelim. Türkiye ile aramız o bayağı çıktı. Geliştir. Kardeş ülke. Bakalım tekrar tekrar yükseliyor hep. Tamam. Oo, bayağı çıktı. Tamam. Benim aram şu an Türkiye ile acayip güzel ilişkilerim var. Türkiye ile ittifak olursak İran'a beraber dalarız. Hı hı. Hı hı.
İran yolun sonu bence bu. Ehe. İran'ı bayağı yendik ha. Yerin dibine gö- gömeceğiz yani İran'ı. Burası var ya, bence bu toprakların çoğu bize gerekiyor. Kafkas Türk Devleti'ni kurmak için bize gereken onca toprak var. Kafkaslardayız zaten ama Kafkasların en büyük gücü haline geldik. Haydi bakalım. Asker basalım. Ekonomiyi büyütelim iyice. Tamam. Evet. Aa, Türkiye asker basıyor. Sen İran'a mı saldıracaksın? Kuzey Kıbrıs onayladım. Türkiye ile ilişkimiz bayağı çıktı. Sen ilişkileri geliştirelim de. bir, iki, tamam. bir, sıfır, L, H. Kim yeniyor? Lan! beş binlik ordumuzu doğrudan göndermeliyiz Kıbrıs'a. Doğru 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 doğru. Sana bir liman inşa ettiğimi yapalım. Ee, Bakü'de liman inşaatı varmış. İnşa edebilir mi? Aa, doğru ya. Ee, Kıbrıs, seninle barış yapmak istiyorum. Tamam mı? Kabul etti. Ya tek bir ittifakımız vardı, onu da yedi. Adam yedi bizim ittifak, ittifakları. İttifakımızı yedi. Abi para bitti. Gelir bitti, gelir. Gelirimiz bitti. Neyse arkadaşlar, ben bir durdurayım. Askerleri basıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, orduların çoğunu bastım. Çoğunu da Sirvan'da basıp bitireceğiz. Ancak e, kötü sorun ki Kıbrıs bize savaş ilan etti. Gördüğünüz üzere Kıbrıs ile savaş haline girdik maalesef ki ve Türkiye ile olan ilişkilerimiz çok çok yükseliyor.
Er, Ermenistan'da savaşı ilan edeceğim. Sonra Kıbrıs'ı ele geçireceğim. Kıbrıs'ı ele geçirmek güzel olacak bence. Kıbrıs'ı ele geçirince Azerbaycan olarak, hükümet olarak da Kafkas Kafkasya Cumhuriyeti olarak Türkiye'den geçiş izni isteyeceğim. Geçiş izni. Kabul etti ya. Yaşa. Yaşa be. Aferin kardeş. Ne kadar lig sürecek acaba? Bilmiyorum ama herhalde Kıbrıs almamıza yeterli olacaktır. Tüm askerlerimiz gidiyor. Umman. Umman ne ya? Umman. Sana ittifaklık teklif etmem. Yemen'le düşük, Umman'la yüksek. Gel artık. Hop. Hop. Gördün mü? Seni alırım ben böyle. Kardeşim. Ben sana ne dediydim? Hazır gelmişken burada yani Yunanlara da mı saldırsak acaba? Aynen ya, Yunanlara da saldıralım. Ya da Yunanistan yerine Libya'ya mı girsek? Biz Kafkaslara girecektik abi. Kafkasya devleti olacağız. Olsun. Yine de biz Suriye savaşı ilan edelim. Suriye'ye savaşı ilanımızı ettik. Şimdi Suriye'yi delip geçme vaktidir. Suriye bizi asla yenemeyecek. yedi bin gönderdik, sekiz bin gönderdik, dört bin, üç bin gönderdik. Yani amacımız bir de Kafkas devleti olmaktı yani. Kafkas devleti olmaktan vazgeçmiş gibi gidiyoruz şu an. İnşallah öyle kötü bir olay olmaz ya. Ee, ben seni yendim. Yendim. Yarını buraya, seni de buraya.
Tamam. Seni buraya yollayacağım. Seni buraya doğru. Seni ikiye böleceğim. Suriye'yi de her zaman yenmeyi başarıyoruz. Kafkasya Cumhuriyeti olarak Suriye'yi de mağlup etmeyi başardık. Ancak biz tüm toprağını alamıyoruz. Bunun için bu topraklarını elimize geçireceğiz. Kafkasya Cumhuriyeti oluyoruz şu anda. Şu anda Kafkasya Cumhuriyeti olarak çoğu yerde sınırımız bulunmakta. Ordularımızı burada toplayalım. Sonra da terhis ederiz. Şimdi ordularımızı bir terhis edelim. Terhis edelim ordularımızı. Paramız yükselsin iyice bir. Kim bu? Umman'la ittifaklık teklif etsem. Türkiye'yi teklif etmek daha mantıklı ya, aynen. Türkiye ilişkileri ben de geliştiriyorum. Yani artık Türkiye ile olan ilişkimiz gerçekten çok aşırı yüksek bir seviyede. Filistin devleti ile ilişkimiz çok kötü bence. Şu anda bizim ittifakımızı yenen Rumları da Kıbrıs'ı tamamen aldık. Kıbrıs tamamen Türk adasıdır artık. Tamam. Bir, iki. Sen de mi? Ben sana ittifaklık teklif etmek istiyorum Türkiye. Oo. Türkiye işimizi bozuyor. İş bozuyor Türkiye. Biz Türkiye ile ittifaklık kurmaya çalışıyoruz. Adamlar ittifaklık kurmamak için çaba, çaba ediyor. Yani biz şimdi ne yap? Aa, Etiyopya İmparatorluğu'na bakın. Of be. Adama bakın. Tanzanya. Aa, sen Güney Sudan'ı almışsın. Sen Güney Sudan'ı almışsın. Sen Etiyopya İmparatorluğu'yla savaşa gir. Yalnız Etiyopya İmparatorluk kurmuş ya. Abi Etiyopya sen hep imparatorluk kuruyorsun he. Paramız eksiden bir artıya çıksın. Yanı başımızda İran gibi büyük teklif, te, teklif tehlikeye karşılık abi sakın bize saldırayım falan deme.
Bak. Sana karşı asileri destekleme yaparım. Hareket yok çünkü. Ama maalesef ki hareket yok. İran Türkiye'yi yeniyor ya. Ah, ikisi de şu an önde. Ee, Suriye olan hmm, mücadelede olmuş. Ben Suriye'ye saldırmazlık teklifi göndereceğim. Saldırmazlık paktını kabul etti. Suriye kimle savaşta? Aa, İtalya'yla. Ne? Hmm. Fransa Almanya ile savaşa girmiş. Slovakya'da Almanya ve Hollanda ile girmiş. Almanya hem Slovakya'ya hem de Fransa'ya yenilirse çok kötü olur. İspanya sen de savaşta. Sen de savaştasın. Almanya yener bunlar. Burası Almanya'nınmış zaten. Amerika Birleşik Devletleri de giriyor savaşa. Her şey bizim aleyhimize işliyor. Sanki oyun bize doğru kurulmuş. Aa! Meksika. Meksika Amerika'yı yenecek gibime geliyor şu anda. Amerika Meksika'ya bastıramadı. Aa, Amerika Birleşik Devletleri burada da varmış. O yüzden de çok ordun. Ana, Amerika'ya bakın. Fransa Almanya'yı yendi gibime geliyor. Almanya Slovakya ile savaşta. Ee, Slovakya Hollanda ile de savaştı da Hollanda Hollanda Fransa ile de savaşa girmiş. Ha, güç, gücünü kaybetti o zaman. Almanya'ya yeniyor Fransa'yı. İsviçre, Hollanda da yendi. Hollanda Almanya'dan geçiş izni almış.
Yani diyor ki Almanya geç kardeş geç. Fransa'yı yenmeden buradan dönüş yok gibi bir şey diyorlar. Saldırmazlık paktı sona mı erdi? Seninle aramız çok kötü ama Türkiye ile aramız bayağı iyi. Türkiye ile ilişki geliştirmeye devam edelim. İran'la savaşta olduğu için İsviçre de Fransa'ya savaşı ilan etti. Fransa şimdi ortada sıkışıp kaldı. İsvi İsviçre de artık Avrupa'nın süper gücü haline geliyor yavaştan. Abi İsviçre'ye bakın. Aa. Aa, İspanya bir de İtal İngiltere ile savaşa girmiş. Fransa acayip güçsüzlük oldu. Aa, Fransa Hollanda vasalı olmuş. Hollanda'nın vasalı olmuş Fransa. Demek ki artık Fransa sömürge devleti oldu. Sömürge. Japonya Güney Kore ile savaş yapmış galiba. Ve evet. Paramız hala artıya çıkmadı. Kafkas Türk Devleti olarak Kırgızistan'a yakın bir yüz ölçüme sahibiz. Şimdi arkadaşlar Türkiye İran'ı yeniyor. Gördüğünüz üzere. Paramız artıya çıksın. O zaman biz herkese gününü göstereceğiz. Türkiye ile olan aramız artı yetmiş dokuza da çıkmış. Türkiye ile ilişkide geliştirmeye devam edelim. Paramız iyi bir artıya çıktı ha. Evet, paramız artıya çıktığına göre artık herkesi dur demenin vakti gelecek. Neyse arkadaşlar, bugün Kafkasya Cumhuriyeti olarak Kafkasları Türklerin eline verdik ve artık Bahreyn gibi yerleri de alabileceğimizi gösterdik herkese. Her tüm dünyaya gücümüzü göstermek adına Gürcistan'da savaş ilan edeceğiz. Gürcistan'a savaş ilan edince Kafkasların süper gücü biz olacağız. Kafkaslar'da ilerlediğimizde ise büyük güç biz olacağız. Yani Türkiye ile ittifaklık olur.
Tamam. Hızlı bir tur geçidi yapalım. İlişki geliştirelim. Hadi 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 hadi. Çin'de asiler çıkmış. Şu an herkes sınırında. Aa! Lan! Lan! Rusya Yunanistan'la savaşa girmiş. E, Yunanistan hayatının hatasını yaptı o zaman. Bu Yunanistan mıdır şimdi? Sana ilişki geliştirmeye devam edelim Türkiye. Türkiye ilişki geliştirmeyi hep düzenleyeceğim çünkü Türkiye ile ittifak olmak çok önemli. Türkiye ile ittifak olur isek ve zaten Türkiye ile aramız bayağı iyileşti. Çok güçlü bir devlet olacağız Türkiye ile eğer ittifak olursak. Teklif gönderdim. Evet arkadaşlar. Şimdi ise artık Türkiye ile ittifak olduk. Cezayir İspanya ile savaş yapmış da. Lan bura Mısır. Mısır. Paramız iyice artıya çıksın. Çıksın çık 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 çık. Neyse arkadaşlar, videoyu artık burada bitirelim. Bir dahaki bölümde belki Türkiye ile beraber İran'a dalar ve belki de yeneriz. Bilmiyorum artık. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Çin'in sana savaşa gitmiş.